Ya Sadi o kadar yakındım ki. Bak gerçekten o kadar yakındım ki hem Nejat'ı içeri tıkacaktım. Hem organizenin içindeki köstebeğin adını öğrenecektim. Hem adam bir üstü olduğundan bahsetti. Onun adını verecekti belki. Ya bir dakika ya, bir dakika geç gelse Serdar abi. Bir dakika geç gelse her şeyi öğrenecektim ya.
Ya Songül iyi konuşuyorsun, hoş konuşuyorsun da duygusal bakıyorsun ona. İyi ki geldi Serdar. Ben organik olarak seviyorum Serdar'ı da Allah razı olsun görevini yaptı.
Hayır mevzu o değil Sadi. Mevzu duygusal bakmak değil. Mevzu ben sanıyorum ki Nejat'ı bulunca yani öğrenince ondan bir şeyler elime bir şey geçecek. Ben iyi hissedeceğim en azından ya hadi beni iyi hissetmemi geçtim. Annemle babam ya mezarında rahat uyuyacaklar diye ben ama yok yok onlara geç. Ben iyi hissetmiyorum ki. Ben hiçbir şey kazanamadım buradan yani. Gerçekten kazanamadım.
İyi hisset.